Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yine harika bir troll videosu yapacağız arkadaşlar. Neden böyle birden gaza geliyorum bilmiyorum arkadaşlar. Ama bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün insanları doğruluk mu yoksa cesaretlik mi diye trolleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hiç tanımadığım insanlardan bir grup oluşturmaya çalışacağım ve onlar da beni tanımadan doğruluk mu cesaretlik mi oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Bence daha eğlenceli olacak çünkü tanımadığımız insanlarla ve videoda olmadan, yani olduklarını bilmeden daha doğrusu cevap vermeleri harika olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada hemen kontrol edebilir miyiz? Kanala like attın mı kardeşim? Hemen abone misin? Bildirimlerin açık mı? Hepsine bir bak bakayım. Hepsini yaptıysan seni tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu kim lan? Türk mü? Türk müsünüz beyefendi? Bir dakika durun. Bir de, lan, lan ben burada ne işim var? Ne yaşıyorum lan ben burada? <laughs> Ne yapıyorsun? İsmi de Asaf'mış. Özdemir Asaf mısınız siz? Hani şu şiirlerde geçen böyle bir şiiri olan.
Seni bulmaktan önce aramak isterim. Seni sevmekten önce anlamak isterim.
Seni bir yaşam boyu bitirmek değil de sana hep, hep yeniden başlamak isterim.
Demek siz de Özdemir Asaf hayranısınız Selena Hanım.
Nereye kaçıyorsunuz? Durun. Selam yazayım arkadaşlar. Dur kaçma. Niye saklanıyorsun çocuğum? Gelsene şuraya. <laughs> Psikopat mısın? <laughs> Lan kaçmasana. Selam diyoruz ya sana. Bakayım, mavi saçları asker olmuş. Mavi saçlarıyla asker olan gençlik. <laughs> Şimdi başka bir şey çıkardı ya. Asker! Allah Allah. Hiç beni dinlemiyor ki arkadaşlar. Bu gidiyor. Neyse biz merkeze gidelim o zaman. Tamam sen bilirsin. Hakkını kaybettin. Ne güzel oyun oynayacaktık seninle. Şurada bir kız var. Selam dedik be. Pembiş. Selam dedik sarış. Hey sarı. <laughs> Kıyafetini değiştiriyor. Neyse önünde durayım da onu gıcık edeyim mi? Göremesin kendini. <laughs> Bak bak kaçıyor. <laughs> İzin vermeyeceğim kızım. İzin vermeyeceğim. Aa, Türk değilmiş ya. What dedin gülüm? İngiliz, Rusça, Şneyçiz. <laughs> Şurada bir kız var. Ona diyelim hemen. Selam. Oh be, sonunda bir az dedi. Oh, ne haber? Her şey normalmiş gibi davranayım arkadaşlar ilk başta. Çok da çakmasınlar artık, videolarımız hep keşfette olduğu için insanlar şüphe içinde yaklaşabiliyor. İyi sen diyor. Ben de iyiyim dedim. D C oynayalım mı? Oynayalım mı? İster misin canım? <laughs> İkimiz mi diyor. Yok yirmimiz, otuzumuz, ikimiz, dördümüz, artık ne kadar bulursak o kadarımız yani. Allah'ım çıldıracağım ya. Çıldırtacak beni ya. Çıldırıyorum ya.
<laughs> Yok dedim, birilerini bulursak dedim onlar da oynar dedim. Tamam diyor, benim sev gelir az sonra diyor arkadaşlar. Allah'ım kızı götürüyor ya. Bir sal be, bir sal. Allah Allah. Tamam dedim arkadaşlar, Sevi de varmış. Ay canım benim. Sevin mi gelecek senin? <laughs> Ona sev olduğumuzu söylediğimi söyleme diyor. Zor. Neden? <laughs> Neden yani arkadaşlar? Niye? Herkesle paylaşmamızı doğru bulmuyor diyor. Tamam abla diyeceğim de arkadaşlar. Şimdi hemen çakmasın yani olayı. O yüzden demeyeyim ben. Tamam canım, ben çok saygı duyarım. Aşırı saygılı bir kızımdır. <laughs> Kıyafet de pek olmamış diyor. Arkadaşlar bu kız var ya, biraz bana gıcık mı geliyor? Bana mı öyle geliyor? Sinsi mi geliyor? Sinsirella mı geliyor? Prenses gibi dolaşıp içinde o kötü cadıyı mı saklıyor? Ama şu anda bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Bana göre güzel. Zevkler ve renkler tartışılmaz dedim. Normal cevap veriyorum çünkü seni çok iyi trolleyeceğim için bu kadarı sana yeter. Hmm, pek çok pembe renk diyor. Allah'ım, Türkçeyi acaba nerede öğrendi ki? Afrika'da falan mı öğrendi ki Türkçeyi acaba? Endonezyalara mı gitti? Tropikal iklimlerde, Ekvator'da mı öğrendi? Ne? Bu nasıl bir devrik cümle? <laughs> Benim Türkçenin bozulma şekli peki arkadaşlar. <laughs> Bak ona ne diyeceğim. Olabilir, senin bir rengin bile yok. Ben bir şey diyor muyum dedim. <laughs> Laf çaktın diyor. Hemen değiştirelim arkadaşlar. Hemen. Çünkü gitmemesi gerekiyor. Trolleyeceğiz daha. Hayır aşkım, ne laf çakması? Koyu renk giydiğin için dedim yani. Kesinlikle ondan dedim. <laughs> Laf çaktığımı bile anlamadı arkadaşlar. Yalnız bu kız bana yavaş yavaş böyle gıcık gelmeye başladı arkadaşlar. Şu Sevi de gelseydi artık çok iyi olurdu yani. Sevin nerede kaldı? Sen niye merak ettin diyor. Al işte görüyorsunuz, inanmıyorum. <laughs> Ağlayacağım. Kesin kıskanıyor şu andan itibaren ya. Lütfen ya. Herkes sizin sevginize hasta falan değil kanka. Anlatabiliyor muyum? Herkes sizin sevginizi istemiyor. Belki benim sevim var zaten. Zor ne diyorum ben? <laughs> Kanka hani D C oynayacağız ya, o yüzden dedim arkadaşlar. Ha tamam gelir diyor arkadaşlar. Eve gidelim. Tamam Apache. Apache diyor, soru işareti. <laughs> Hangi ev yazacağıma klavye yanlış yazmış dedim. Kesinlikle doğru bilgi. Yayalım arkadaşlar. <laughs> Tamam diyor lan. Saf mısın oğlum? Saf mısın? Nasıl inanırsın buna? Trollemeden bir yere bırakmam bu kızı. Artık trolleyince böyle bırakırım. Hadi eve geçelim.
Arkadaşlar beni böyle karşılarına aldılar. Hepsi birden bakıyorlar. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Hayırdır lan? Niye bakıyorsunuz? İlk defa mı yani? <laughs> Tabii ki canım, benim gibi böyle bir insanı ilk defa görüyorlardır yani arkadaşlar, öyle değil mi? Yoksa böyle bakmalarının bir amacı yok. Lan ne alaka? Kendini tanıt diye bekliyoruz diyor. Ha, okey. Kendimi tanıtmaktan mı bahsettiniz? Hemen tanıtayım arkadaşlar. Benim adım Ela. Gözlerim bela. Size bakınca fena oluyorum be ya. <laughs> Umarım bu kız benim hemen içimden geçmez. Allah'ım Allah'ım ne olur ya Rabbim, Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah banlanmam hemen. Hemen banlanmam da güzel bir güzel bir trollerim bunları. Allah'ım lütfen. Dalga mı geçiyorsun diyor. Ya gül diye.
Şaka lan şaka, gül diye.
Aynen böyle espri var diyor. Bak espriden anlıyor. Ne kadar hoş. <laughs> Hemen birini yanıma çekmem lazım. Teşekkür ederim diyor. Yoksa buradan banlanırım arkadaşlar. Arkadaşlar bu ev, ben bu kız açtı sanıyordum. Bu çocuğun eviymiş. Şu an chatten de gördüm. Tamam, bu çocuğu yanımıza çekersek bu evde banlanmayız. <laughs> Ay ya çok akıllıyım ya Rabbim, ne kadar akıllıyım. Tamam ben anlıyorum diyor. Ben de anlıyorum demek istiyor arkadaşlar. Yetiyor mu dedim. <laughs> Ne yetiyor mu diyor. Yor mu? Lan bu ne yapıyor? Boş ver, yetmedi zaten. <laughs> Bak kızım deli etme beni diyor arkadaşlar. Neyse konuyu değiştireyim. Tamam ortamı bozmayın diyor arkadaşlar. D C oynayalım. Şey bu senin şeyin mi? <laughs> Söyleme dedi ya arkadaşlar. Arkadaşlarımın söyleme bir şey dediğinde girdiğim ortamda mi? <laughs> Ya sus. Ya bir şey demedim ki. Sen buna benim şeyim ama şeyim olduğumu söyleme dedin. O yüzden şey ettim. <laughs> Zor. <laughs> Ben sana şey edeceğim şimdi. Fazla güvenme. Belki karşındaki seni şey eder, görürsün. Bak kızım diyor. Of tamam kavgayı kesin diyor arkadaşlar çocuk. Tamam diyor, hemen çocuğa tamam diyor. Hemen tamam diyor. Ben de kavga etmeye çalış. İlk kim sorar kanka? Karşıma geç diyor arkadaşlar çocuk. Ben diyor arkadaşlar kız ilk o soracakmış. Hayır ben. İlk ben dedim. Yok ben dedim. Tuşa basmayı unutmuşum. Yoksa ilk ben dedim yani. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım yani? <laughs> Tuşa basmayı unuttuysam. <laughs> Biriniz başlayın artık diyor. Neyse acıdım, ondan başlasın. <laughs> Acıdık değil mi arkadaşlar yani, ne yapalım? Çok merhametli bir insanız yani. O yüzden acıyoruz. Kızım diyor. <laughs> Kızın mı? Benim gibi kızın olması imkansız. Bir kere seviyen yetmez.
Niye sen yüksek misin diyor arkadaşlar sanırım. <laughs> Ben yaş olarak demiştim. Sen onu karakter seviyesi olarak algıladıysan senin bilinçaltın. Yapacağım bir şey yok. <laughs> Delirtme beni diye zıplıyor arkadaşlar. <laughs> Başla artık Aynur, yoksa giderim midem bulanıyor diyor. Ya Aynur başla artık, yoksa bu iskelet surat gidecek cici. <laughs> Tamam tamam çıkma diyor. Başlıyorum diyor. Nasıl uslu bir kız. Ay minnoş ya, ne kadar tatlı. <laughs> Hemen nasıl minnoş olursun tabii çocuk öyle deyince. Ben Yavuz'a soruyorum. D mi C mi diyor. Yavuz bu çocuk arkadaşlar. Onun sevim dediği çocuk. Şaşırmadık diyor çocuk da. <laughs> O da gülüyor. <laughs> Ya bir susun diyor. Tamam arkadaşlar susalım. Tamam abla susuyoruz. Çocuk D diyor arkadaşlar. Hoşlandığın biri var mı? Varsa kim diyor. Lan bana şey olduğunu söyleme dedi. Yani yalan mı söylemiş? Oha! Bence kız platonik aşık lan, üzüldüm aga be. Aga be. Hani sen şey demiştin şey. Yalancı. Daha şimdiden yalanlara başladın. <laughs> Sus diyor arkadaşlar. <laughs> Tamam susuyum. Bakalım çocuk ne cevap verecek. Onu merak ettim. Hayır yok. Sevgi bir şeyler bana göre değil diyor. Aga be. Ya sen karışma, bir şey çaktırma, şaka yaptım ben sana diyor arkadaşlar. Bana özel yazıyor sadece. He he inandık inandık. Tamam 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 tamam. tamam. Okey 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 okey. Kesinlikle inandım. Ben de çocuktum zaten. <laughs> Sıra kimde diyor. Bende diyor arkadaşlar. Tamam kanka sor diyor. Ben Ela'ya soruyorum diyor arkadaşlar. Yani Ela burada benim yani gözlerim bela. Ama o şey şey etmişti. Nasıl olacak bu iş? <laughs> Niye ona diyor. Öyle denk geldi diyor. Tamam. <laughs> Kızın en istemediği şey şu anda başına geldi. İnanamıyorum ya. Gerçekten kardeşim gıcık mıcıksın ama bunu ben istemezdim. Sor dedim arkadaşlar. D dedim arkadaşlar bu arada. Doğruluk cesaretlik. Zaten cesaretle ne yapacağız? O da gelir herhalde ama şu anda doğruluk dedim. Eğer kankan senden hoşlansa ama sen onu yakın arkadaş görsen bunu ona söyler misin diyor. Oha! Lan! İşler karışıyor arkadaşlar. <laughs> Neden oğlum? Ama içimden geçen cevabı vereceğim arkadaşlar. Tabii ki söylerdim. Sonuçta gerçek acı da olsa yalanlardan iyidir. Oo diyor, haklısın diyor. Yani öyle ama arkadaşlar, yani acısı da gerçek. Acı çeksek de ağlasak da her zaman gerçekleri duymamak hakkımız yani. Ama burada bu kıza laf çaktığını anladınız mı bilmiyorum. Yani laf çakmak değil aslında, kötü bir şey yapmadı. Aslında belli etmeye çalıştı. Tamam dedim, sıra bende. Evet diyor arkadaşlar. Ben de Yavuz'a soruyorum.
Lan diyor arkadaşlar. <laughs> Sor D diyor arkadaşlar. En son ne zaman özür diledim ve ne için? Şimdi diliyorum Aynur özür dilerim ama ne için olduğunu söyleyemem diyor. Oha arkadaşlar, kalbini kırdığı için diyor. Niye, neden diyor arkadaşlar. Öylesine diyor çocuk da. <laughs> Oha, bu video nereye gidiyor lan? Ben de sıra ben Ela'ya soruyorum diyor. Tamam sor dedim arkadaşlar. Hiç yere düşürdüğüm bir şeyi yedin mi? Yalnız şu kıza üzüldüm ya. Evet yedim yani. Yemişliğim vardır illa ki arkadaşlar. Neden olmasın yani? Bir şeyleri mesela birden düşürüyoruz, tekrar ağzımıza atabiliriz. Yani bu dışarı olmasa da. İlk defa bir kız ıy demedi, doğruyu söyledi diyor. Tabii doğru olmanın kızı erkeği yok. Doğru insan var. O yüzdendir. <laughs> Oo diyor. Iy iğrenç ama diyor. Lan bir de ben bunu acımıştım lan. Yere düşeni yemek laf yemekten iyidir. Bir tadına bak istersen Aynurcuğum. <laughs> Biraz önce çocuktan lafları yedim, bir de sana üzülmüştüm lan. Üzülmüştüm. Dalga geçiyor benimle ıy diye. Hey hey laf yemedim diyor. Tabi tabi soda içip hazmettin o zaman. <laughs> Bak sana bir de acımıştım kızım ya. Üstüne gelmeyecektim arkadaşlar ama o benim üstüme geliyor. Ben de sıra olsun mu diyor arkadaşlar çocuk. Bana fark etmez dedim. Bana fark etmez sonuçta. <laughs> Bana ne diyor? Bana ne diyor arkadaşlar? Hiç kimseye fark etmiyor sonuçta. Sıkıntı yok. Hiç hırsızlık yaptın mı? Aynur'a soruyorum diyor arkadaşlar. Evet bir kere küçükken marketten çikolata çalmıştım diyor. Zort! Hiç değilse ben yere düşen kendi malımı yiyorum. Çalmak daha mide bulandırıcı. Iy dedim. <laughs> Bak kızım karışma diyor. Bari dedim karışmıyorum derdim mi? Ben lafımı çeker geçerim. <laughs> Yani küçükmüş arkadaşlar zaten ama kendi aşağılıyor ya. Kendi yaptığında gülme bekliyor arkadaş. Ben Cihan'a soruyorum dedim arkadaşlar. Sor diyor. Web geçmişini birileri görse utanacağın şey ne olurdu? Bakalım. <laughs> Web geçmişinde ne var acaba? Arkadaşı da gülüyor. <laughs> Ne varmış acaba? Roblox hesabı nasıl çalınır? <laughs> Araştırdığı şeye bakın ya. Dolandırıldık ya la. Dolandırıcıların içine düştüm dedim. <laughs> Gülüyor çocuk. <laughs> Ben Ela'ya soruyorum. Aynada kendinle hiç konuştun mu? Ne dedin diyor. Konuşmayan var mı? Ben çok konuşuyorum. Deli değilimdir umarım arkadaşlar. <laughs> Bu arada siz aynada kendinize konuşuyor musunuz? Konuştuğunuzda ne diyorsunuz? Yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Bir de hemen videoya like attınız mı? Atmadınız mı? Hemen kontrol edin. Evet dedim arkadaşlar. Konuştuk yani. Deli herhalde diyor.
Bak bak random atıyor. Beni ezmek için sormuş güya arkadaş. Ay ne kadar da ezildim ya. Şu an aşırı küçüldüm. Ne dedim peki? Bak kızım bunu sen istedin. Bekle şimdi. Aynaya döndüm, dedim ki kendime. İnsanlara ne anlatırsan anlat ama kendini anlatma. Anlamazlar. Anlamadıkları gibi azıcık akıllarıyla gülerler. Oysa sen onların bir zavallı olduğunu bilirsin. Korkma. Ben yanındayım. İnsanın kendinden iyi yanında olacak yoktur. Dedim tatlım. <laughs> Zort! Zort değil mi lan? Zort! Uy diyor çocuk arkadaşlar. Ben de konuşuyorum diyor. <laughs> İnsanın kendiyle konuşması güzel bir şey. Kendini tanıyan her şeyi tanır, herkesi tanır dedim. Sen zortladın mı güzelim? <laughs> Ben de konuşuyorum diyor. Bak bak çocuk diyor ya, hemen o da ben de konuşuyorum diyor. Ne diyorsun diyor arkadaşlar çocuk da aynada kendine ne diyorsun diyor. Bugün yine çok güzelim diyorum diyor arkadaşlar. <laughs> Kanka ben de iyi bir şey bekliyordum diyor. <laughs> Tamam diyor kız da. <laughs> Anladım diyor çocuk arkadaşlar sadece. Yine iyi çocuk. Ben soruyorum Yavuz'a dedim arkadaşlar. Tamam sor diyor. Zeka ve güzellik arasında seçim yapman gereken bir durumda hangi tarafta olmak isterdin? Zekayı mı seçerdin yoksa güzellik mi seçerdin? Beautiful mu seçerdin? <laughs> Bakalım çocuk ne cevap verecek. Zekayı diyor. Güzel olup zeki olmazsa çekilmez diyor arkadaşlar. <laughs> Anladım, teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim diyor arkadaşlar. <laughs> Ben Ela'ya soruyorum. Ela, Ela'lar like atabilir mi? Bir yorumlarda görebilir miyim Ela'ları? Ela oldum bugün ya. Hayatını film yapsalar sen kime oynamak isterdin diyor. <laughs> Harry Potter. Harry Potter. <laughs> Neden diyor arkadaşlar. <laughs> Çünkü ben mucizelere inanıyorum dedim. Ama sihir gibi şeyler yok ki diyor arkadaşlar. Yaşamak da bir sihir. Nereden baktığına bağlı varlığı yokluğu. Uy diyor. Bu kız güzel cevap veriyor diyor. <laughs> Teşekkür ederim dedim arkadaşlar. Ben de sıra Ela'ya soruyorum, D mi C mi dedi arkadaşlar. Niye böyle hemen hızlı giriş yaptı bilmiyorum yani. Hadi C diyelim, cesaret diyelim arkadaşlar. Ne diyecekmiş merak ettim. Ben salağım de diyor arkadaşlar. Cesaret dediğim için. Ay çok büyük bir ceza. Ben salağım dedim. Bunu bilmen iyi diyor arkadaşlar. Hayır, bildiğim bir şey var. Salağım demek de salak olmayacağımı bilecek kadar akıllıyım.
Uy, dağılın soyadın haklı mı senin diyor. <laughs> Bence de haklı olmalıydı diyor. <laughs> Şimdi sen görürsün. Beni ezmek için uğraşıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben de sana soruyorum Aynur. D mi C mi dedim. D diyor. Gizli birinden hoşlanıyor musun? Bu kim dedim. <laughs> Sen beni köşeye sıkıştırırsın ha? Ha? Bunu söyleyemem diyor. Olmaz, söylemen lazım diyor arkadaşı. Aynen diyor arkadaşlar. Çocuk da söylemen lazım. Kızı köşeye sıkıştırdık biraz. <laughs> Şey ben diyor arkadaşlar. E sen dedim. Kanka sabah mı bekleyelim? Sabah mı diyor. <laughs> Tamam söyleme. Ben senin kadar gaddar değilim dedim. Niye söylesin? Oyun kuralı diyor. Ben sordum. Ben cevap aldım sayıyorum dedim arkadaşlar. <laughs> Bak bak özelden bana ne yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bana özel teşekkür ederim yazıyor. Rica ederim dedim arkadaşlar. Ben her şeyi biliyorum diyor çocuk. Neyi diyor arkadaşlar kız da? Benden hoşlandığını diyor arkadaşlar. Çocuk biliyor ki zaten sorulardan da belli değil miydi zaten arkadaşlar her şey? Seni seviyorum ama utanıyorum dedi arkadaşlar çocuk. Oo! Oh my god. Çıktı çocuk. Kız diyor ki ne dedin diyor arkadaşlar. Lan kız da gitti. Oha. Şu anda video sayesinde ne oluyor? <laughs> Hayır, no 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 no. <laughs> Kaldık biz diyor. Evet diyeyim arkadaşlar. <laughs> Ben de sana bir soru sorabilir miyim diyor. Allah'ım videoyu bitirecektim ama neyse sorsun, merak ettim. Sor dedim arkadaşlar. Şu anda bir dilek hakkın olsa ne için kullanırdın diyor. Herkesin like atması için dedim. <laughs> Ne, ne video mu diyor. Kaçalım hemen arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilse abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman bir like atmayı unutma. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.